Ben Zeynep Gülay Örsçekiç, 1962 Antakya doğumluyum. PESİAD'a 2012 yılında girdim.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün sizin misafiriniziz. Teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Hocam kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zeynep Gülay Örsçekiç, 1962 Antakya doğumluyum. İlkokulu İstanbul'da, ortaokul liseyi Antakya'da tamamladım. Ardından İstanbul'da Marmara Üniversitesi Kimya Öğretmenliği bölümünü kazanarak üniversiteyi 1984'te bitirdim. Ardından 1985 yılında Pendik'te Fen Dershanesi'ni devralarak eğitim hayatıma başladım, öğretmenlik hayatıma başladım. Akabinde Pendik'te uzun yıllar bulundum. Pendik'te birçok kurumun kuruluşuna vesile oldum. Daha sonra Tuzla'da önce ikinci bir dershane, ardından anaokulu ve ardından kolejimizi hayata geçirdik ve şu anda eğitim hayatımda 40. yılı tamamlıyorum. İşimi severek yapıyorum. İnşallah sağlığım el verdiği süre severek de yapmaya devam edeceğim.
Hocam Tuzla Fen Koleji ne zaman kuruldu?
Fen Koleji'ni 2014 yılında kurduk. Önce anaokulu, ilkokul ve ortaokul kısmıyla başladık. 2018 yılında lise binamızı da yaparak hayata geçirdik. Biz anaokulundan üniversiteye kadar çocuğumuzu 3 yaşında alıp üniversiteye teslim ediyoruz.
Hocam PESİAD'a giriş süreciniz nasıl oldu?
PESİAD'a bazı arkadaşlarımın yönlendirmesiyle, tavsiyesiyle 2012 yılında girdim. Girdiğim için de son derece mutluyum. Çünkü bana çok şey kattığına inanıyorum. Sosyal çevremi genişletti. Kuruluş aşamasında, kolejin kuruluş aşamasında da gerçekten çok desteklerini gördüm. Onun için PESİAD'a teşekkür ediyorum.
Tavsiyeleriniz olur mu hocam PESİAD'a? Eğitim konusunda, kültür sanat konusunda, farklı konularda.
PESİAD'a, Genç PESİAD'ın da katılmasıyla aslında sosyal çalışmalar, arttı, kültürel çalışmalar arttı, hızlandı. Kadınlarla ilgili de PESİAD'da yeni bir oluşum süreci başlıyor. Bunu geliştirmemiz gerekiyor. Daha geniş bir kitleye yaymamız gerekiyor. Mutlaka bayanların da PESİAD'a katkı sağlayacağına, güzel şeyler yapacağına ben inanıyorum. Onun dışında eğitimle ilgili çalışmaları daha arttırmak, daha yoğunlaştırmanın doğru olacağını düşünüyorum. Hep birlikte hepimiz bir şeyler katarak daha da gelişim sağlayacağız. PESİAD'da çok gelişim oldu. Üye sayısı arttı. Üyeler arasındaki iletişim güçlendi. Yapılan sosyal çalışmalar, kültürel çalışmalar, fuarlar insanlara çok şey kazandırdı, değer kattı. Bu çalışmaların daha da hızlanacağını düşünüyorum. Daha güzel şeyler yapılacağını, sosyal anlamda gelişimi daha hızlandıracağımıza inanıyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum size.
PESİAD üyelerine, sizi izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Hep birlikte çok güzel şeylere imza atacağımıza inanıyorum. Hepsinin son derece değerli insanlar olduğunu düşünüyorum. Hepsine sevgiler, saygılar, selamlar.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.